Evet, sabun yapacağız. Öncelikle zeytinyağı gerekli. Ben bu küçük reçel kavanozundaki zeytinyağını ölçtüm. iki yüz gram geliyor. Saf su gerekli. Bunu benzinciden almıştım. Kostik gerekli. Bu da lavabo açıcı olarak geçiyor. kırk gram olarak görünüyor. Poşet içinde çıkıyor. Biz daha az kullanacağız. üç malzemeyi temin ettikten sonra kostiği tartmak için bir cam kap küçük ve onun çözeltisini hazırlamak için bir beher gerekli. Bu beher yerine siz şöyle bir kavanoz getirebilirsiniz. Çözeltiyi burada hazırlayacağız. Önce suyu koyacağız. Ardından üzerine kostiği dökeceğiz. Tersini yaparsak patlar. <laughs> Sonra bir eldiven, plastik bir kaşık. Biz buna laboratuvarda spatula diyoruz. Zeytinyağı ve kostik çözeltisini karıştırmak için bir cam kap kullanacağım ben. Siz plastik de getirebilirsiniz ve karıştırıcı gerekli. Hazırladığımız sabun çözeltisini soğutmak için kullanacağımız bir kap ve içinde su. Buraya yerleştireceğiz ve çözeltiyi soğutacağız. Ardından kalıplara dökeceğiz. Ben kek kalıbı kullanıyorum. Siz farklı kalıplar kullanabilirsiniz. Yaratıcılığınıza bağlı. Evet, başlıyoruz.